Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bahçede son kalan patlıcanlarımı da şöyle topladım. Tuzlu suya bastım arkadaşlar. Şöyle uzun alacalı soydum. Ee, kızartmayacağım. Musakka da yapmayacağım. Karnıyarık da yapmayacağım. Güzel bir yemek yapacağız arkadaşlar bugün. Hafif. Şöyle tenceremi ocağıma koydum. Altını açmadım daha. Şöyle bir tane büyük soğanım var. Onları şöyle ince kıyım, piyazlık doğruyorum altına. Şöyle uzun piyazlık olsun ama ince kıyım olsun. Hepsini çiğdem. Çok lezzetli bir yemek yapacağız. Patlıcan deyince ben sadece bunu yiyebiliyorum arkadaşlar. Musakkayla karnıyarık ya da patlıcan kızartması, onları yiyemiyorum. Bana çok ağır geliyor. Yedikten sonra bayağı bir midemde rahatsızlık hissediyorum, yanma hissediyorum. Bunu çok severim. Evet, bir tane soğanımı yemeği tam göstereyim diye patlıcanları soyarken, doğrarken çekmedim arkadaşlar. Bütün malzemelerimi hazırladım. Artık sadece sizinle beraber birleştireceğiz. Evet, şöyle üç tane dört tane kıl biberim var. Bu da kıl biberin bir tanesi kızarmış. Bahçeden şöyle çıtır çıtır hepsi de. Hiç doğramayacağım. Onları da iri iri yemeğimin, soğanımın üzerine koydum. Koyuyoruz. Evet. Şöyle üç diş ufak, ikisi ufak sarımsağım var. Onları da öyle şöyle doğrayayım birkaç parçaya. Evet. Onu da koydum. Şöyle bir parça kıymam var arkadaşlar. Onu da şöyle elimle didikliyorum. O piştikçe dağılır. En tabanına onu da koydum. Şöyle bir tane domatesim var. Domatesimi de aldım. Evet. Domates koyduğum için sadece biber salçası koyacağım. Domates bir domates salçası yerine geçiyor zaten. Evet, hemen şöyle bir yeterli tuzumu da aldım. Şöyle toz biberimi de aldım. Az da karabiber. Evet.
Hemen şöyle patlıcanlarımı da alayım yanıma. Evet. Şöyle onları da aldım. Artık bahçede patlıcanlarımız kalmadı. Artık kışa döndük. Bir tanesi hatta bostan patlıcanıydı. Onu da doğradım içine. Şöyle şunlar bostan patlıcanıydı. Öbürküler sivri patlıcandı. Şöyle koydum. Suyumu da kenara aldım. Evet. Çok sağlıklı oluyor arkadaşlar böyle. Yağ da böyle kızartıyoruz çatır çatır. Hemen yağını da verdim. Altını da açıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte çok az bir su isteyecek bu yemek. En son suyunu birleştirirken size göstereceğim. Kısık ateşte güzelce bir pişsin arkadaşlar yemeğimiz. Şöyle yemeğimizin durumuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi sulanmış. Alttaki soğanların böyle ölmüş. Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Evet. Vallahi çok lezzetli. Mis gibi koktu. Kapağını da açınca benim yeme-, akşam yemeğim budur bugün. Evet arkadaşlar, şöyle dondurucuda haşlamış olduğum etten, yani kemik et pişirmiştim. Ondan kalan et parçaları, suyu çıkardım dolaptan değerlendirmek amaçlı. Onu da koyuyorum üzerine. Bir çay bardağı da su alacağım. Et suyunun suyu bu kadar da, bir çay bardağı kadar da suyumu da verdim. Zaten kendi suyu da var, yeterli. Yemeğim artık bir beş dakika sonra pişmiş demektir. Evet arkadaşlar, yemek nefis. Evet. Şöyle patlıcanlarına bakıyorum. Patlıcanlarım gayet güzel pişmiş. Etin içinde, et suyunun içinde et var demiştim. O da bir parça burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Aboneliklerim ücretsizdir.